Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hem kargolarımı birlikte açacağız hem de I Heart Revolution'ın bu far paletini birlikte deneyeceğiz. Daha önceki bir videomda bu far paletini paylaşmıştım sizlerle, deneme videosu istemiştiniz. Hem bu ürünün denemesini yapacağız dediğim gibi ama öncesinde de kargolarımı birlikte açalım istiyorum. Genel olarak böyle ihtiyaç alışverişi diyebiliriz aldığım ürünler için. E, Gratis'ten bir kozmetik alışverişi yapmıştım. E, Wet n Wild'ın ürünlerini aldım. Bu arada bir sonraki videom Wet n Wild ile tek marka makyaj videosu olacak büyük ihtimalle. Ama bu videoda o ürünler yetişmediği için gösteremiyorum. Tek marka makyaj videosunda hepsini birlikte gösteririm diye düşünerek öncesinde aldığım diğer ürünleri şimdi sizlerle paylaşacağım. Ee, ürünler de orada, aklım oraya gidiyor. Şimdi ben telefonum için birkaç aksesuar aldım. Ee, bu videoları çekerken falan bana kolaylık olsun diye. Önce şu bir telefon kılıfı almıştım. Ondan başlayalım. Kılıf çok tatlıymış. Hmm, evet çok güzel. Kılıfı çok beğendim şu anda. Bu şekilde bir kılıf. Üzerinde böyle laleler var. Bunun arkasında farklı bir şeyler olsun istemedim. O yüzden böyle düz bir kılıf almayı tercih ettim. Onun da sebebini şimdi göreceğiz zaten. Bir de böyle bir telefon tutucu almıştım ben. Onu da hemen açalım, birlikte bakalım. Bir tane şeker çıktı. Teşekkür ediyoruz şeker için. İçerisine bir de hediye koymuşlar. Bunu da açalım. Paket ambalajı çok güzel bu arada. Şöyle bir hediye göndermişler. Bu yelkenli midir nedir acaba? Böyle üzerinde Oscar yazan bir anahtarlık göndermişler. Bunun için de teşekkür ediyorum. Bunlar zaten meşhur olan telefon tutucular. Ben böyle şeffaf olan vantuzlu bir telefon tutucu almak istedim. Zaten arkasında da bu ürünü takmayı düşünerek aldım. Ee, ikisi de birbirine uyumlu olur diye düşündüm. Zaten şeffaf bir ürün olduğu için gayet iyi olacaktır ikisi birlikte. Sizce nasıl oldu? Bence gayet kullanışlı. E, bazen ihtiyaç duyuyorum böyle bir vantuzan telefonu sabitlemek için. İnşallah tutar, telefonu taşır diye düşünüyorum. Şurada ayna var ama o yapışıyor. Bayağı iyi yapıştı. Bakın size göstereceğim şimdi. Yan tutayım da <laughs> etraf gözükmesin. Şöyle bir aynam var. Aynanın üzerine değirmemle tuttu. Bakın. Vallahi değirmemle tuttu. Daha bastırmadım bile. Bakın ne güzel yapışıyor. Aa, bayağı güzelmiş bu. Hiç bu kadar ummamıştım.
Güzelmiş. Eğer ihtiyacınız varsa bundan alabilirsiniz. Bayağı başarılı buldum. Bu ikisi de gayet uyumlu oldu bence. Bunlar dediğim gibi ihtiyaç alışverişi. Bunlar ihtiyaç, bunlar şart <laughs> yani lazım olduğu için de aldım. Yoksa şu anda kullandığım telefon kılıfımdan gayet memnunum. Onu göstermek isterdim size ama maalesef şu anda kayıt yaptığım için telefonla gösteremiyorum o yüzden. Bir tane Trendyol'dan alışverişim var. Ama ben bunu dayanamadım, açtım ama çok beğendiğim için size de göstermek istiyorum. Ben Milla'dan bir tane şort aldım. Uzun zamandır bir şort istiyordum zaten. E, yazlık bir şort. Milla'da denk geldi. Fiyatı da gayet uygundu. O yüzden bir şort almak istedim. Böyle bir siyah bir şort aldım. Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Böyle yırtık detaylı bir şort. Kumaşı falan gayet güzel. Öyle aşırı da kalın bir kotu yok bence. E, yorumlarda bayağı kalın kot demişler ama bence gayet kumaş kalınlığı yani ideal, çok da aşırı bir kalın bir kotu yok. Ama gerçekten çok güzel. E, bu arada bu alan kişilerden bir tanesi yorumlarda şeydi, e, fotoğrafını paylaşmıştı. Fotoğrafta çok soluk bir siyah gözüküyordu ama bence gayet yeterli bir siyahı var. Oldukça beğendim ben. Çok güzel. Şöyle arkasını da göstereceğim. Arkası da böyle bu şekilde. Ben çok beğendim. Kalıbı falan da oldukça iyi. Benim aldığım bu arada otuz altı beden. Yani eğer şort arıyorsanız Milla'dan bu şortlara bakabilirsiniz. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Güzel bir alışveriş oldu benim için. Son kargoma gelelim. Bu son kargom birazcık <laughs> değişik. Şimdi neden aldığım belli olmayan bir kargo. Ya aslında şöyle beni geçmişe götüren bir kargo diyelim. Eskiden bunlar çok meşhurdu. Belki anlayanlar vardır şu şekilde ambalajdan ama. Arkadaşlar ben sihirli bir ruj aldım. Evet, sihirli ruj aldım. Şöyle iki tane. Bunlar e, ben çok küçüktüm vardı. Şöyle. Aa, ucu bozuk çıktı. Hayattaki şansım. Alın size sihir. Neden benim aldığım her şey bozuk çıkıyor? Neden? Çok da önemli değil zaten. Çok pahalı bir şey değil. Bunlar bayağı uygun fiyatlı. Bu ikilisi elli T L falandı. Bir dakika, onu ben bir oturayım şöyle. Neyse, ucu bozulmuş. Ama rengi. Rengi çok güzel değil mi? Çok güzel. Şöyle bir rengi var. Pembe tonu oldukça güzel. Çok tatlı bir pembesi var. Çok beğendim ben şu anda. Böyle pembe tonlarını seviyorsanız çok da uygun fiyatlı. Bakalım bu sağlam mı? Bunun da aynı şekilde uç kısmı gidik maalesef.
En azından e, bunun <laughs> yerli yerinde duruyor. Bu şekilde de dış ambalajları var. Beğendim ben ya. Rengi bayağı güzel duruyor bakın. Yazlık daha çok bunları ben tint gibi düşündüğüm için aldım. Zaten e, bir tint görüntüsü var dikkat ederseniz. Üründe herhangi bir bayat kokusu falan da yok. Oldukça güzel. Hani bu tarz ürünlerde birazcık bayat çıkma durumu <laughs> olabiliyor. Çünkü uygun fiyatlı olduğu için güvenemiyorsunuz falan ama kokusu gayet güzel. Kokusunda bir sıkıntıları yok. E, sadece birazcık sıcaktan olsa gerek e, gevşemişler, işte çıkmışlar yerlerinden. Onun dışında e, bir sorun yok. Rujlar okey, ben beğendim. Renk tonu da gayet güzel. Şimdi ben böyle bir şey aldım. Bu vücut simi olarak geçiyordu. E, bu nasıl kullanılıyor, nasıl açılıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani e, beğendim yani. Duruşunu beğendim. Alan kişiler çok beğenmişler, çok memnunlardı. Şuradan bir yerden açılıyor herhalde bu ama zorladım açılmadı da. Dur onu ben bir çizittir vereyim. Şimdi bunu ben açtığım zaman inşallah her yanımız sim olmaz. Biraz korkuyorum o yüzden. Eyvah eyvah. Şurada eyvah kapak tutmuyor. <laughs> Arkadaşlar fazla da uygun fiyatlı şeyleri almayın. Bir dakika, bu şey gibi elle doldurulmuş gibi elimin her yanı şu anda sim oldu. Şimdi ben bunu kullanır mıyım? Kullanmam büyük ihtimalle. Ama çok merak ettim nasıl bir ürün olduğunu. Alan kişiler gerçekten çok güzel yorumlar yapmış altına. Öyle beğendim, şöyle güzel, böyle güzel diye. Yani vücut simi daha çok böyle düğünlük bir ürün bence. Allah. Buradan açılmaması lazım ya. Bu buradan açılmıyor mu? Buradan Allah'ım kıracağım. Böyle mi? Ters mi çeviriyorum? Bir, ha, açtım. Bir dakika. Allah. Her yanım sim olacak. Allah kahretmesin. Evet. Ürünü olması gereken haline getirip tekrar e, karşınızdayım şu anda. Ürün bu şekilde e, vücut simi olarak geçiyor. İçerisinde E ve C vitaminleri de varmış. E, ben bunu aslında denemek için aldım. Bilemedim nasıl bir üründür, nasıl bir şeydir. Hiç de daha öncesinde böyle bir şeye rast gelmediğim için e, merak ettim açıkçası nasıl bir ürün diye. Birlikte bakalım istedim. Şöyle bir ambalajı var. Bu kapağı çekip çıkartıyorsunuz. Şöyle bir başlığı var. Dil gibi duruyor. Kedi diline benziyor. Böyle bir başlığı var. Sanırım bu ürünü bu şekilde, evet. Şöyle göstereyim bir dakika. Ee, şu şekilde uygulayarak kullandığınızı varsayıyorum, düşünüyorum. Ama böyle yapınca da gördüğünüz gibi çok fazla tozuttu. Her yer sim oldu. Birazcık kullanışsız ama Sim oranı bayağı yüksek. Zaten sim, yani vücut simi. Birazcık kontrol olarak zorlanabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hani ben böyle az bir pırıltı şey yapayım derseniz bence e, birazcık fazla kaçacaktır. Yani ben bunu kullanır mıyım? Ben bunu kullanmam. Bunun yerine e, vücut simi olarak ben highlighter kullanmayı tercih ederim. E, var olan highlighter'ınızla böyle büyük bir pudra fırçasıyla gayet de dekolte bölgenizi veya istediğiniz vücudunuzda herhangi bir yeri aydınlatabilirsiniz bence. Evet, benim aldığım ürünlerim bu şekildeydi. Şimdi makyaj videosuna devam edebiliriz. Geç. Geçtim. Hadi geçtim düşün. Geçtim düşün. Ben ten makyajımı hazırladım gördüğünüz gibi. Şimdi de daha önce bir alışveriş videomda gösterdiğim bu I Heart Revolution'ın far paletini birlikte deneyeceğiz. E, o videomun altında deneme videosu gelsin diye çok fazla yorum aldım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu I Heart Revolution'ın far paletini birlikte inceleyeceğiz. Bendeki Oops I Daisy olan far paleti. Bu soğuk tonlu bir palet. Eğer sıcak renklerden hoşlanıyorsanız bu paleti almanızı önermem. Kendinize yakıştırmayabilirsiniz daha doğrusu. Ben aslında soğuk tonlu renkleri kendime pek yakıştırmıyorum ama renkleri gerçekten çok fazla beğendiğim için bu far paletini almak istedim açıkçası. Şimdi daha öncesinde ben bir mor renkte bir makyaj yapmıştım o videomda, yakın zamanda olduğu için mor rengi direkt geçiyorum. Bu far paletini almamın sebebi şu baştaki renkti ama bu rengi daha öncesinde ben denedim. Bu renge pek uyumlu bir allık bulamadım. O yüzden şuradaki turuncu, yeşil ve şu mavi rengi kullanarak bir makyaj yapmak istiyorum. Hatta bir gözümde şu turuncu rengi kullanacağım. Diğerinde de şu mavi rengi kullanarak iki rengi de görmenizi istiyorum nasıl olsa deneme videosu olduğu için. Şimdi ben göz makyajına geçmeden önce bir allık uygulaması yapmak istiyorum. Bir gözüme sıcak alt tonlu yapacağım. Bir gözüme de soğuk alt tonlu yapacağım için önce sıcak kısımdan başlayalım. Ee, sıcak alt ton için ben bu Hot Mama'nın allığını kullanacağım. The Balm'ın bir allığı. Gördüğünüz gibi çok uzun zaman bu allığı kullandım. Bu benim en çok sevdiğim allık olabilir gerçekten. En severek kullandığım, yıllarca kullandığım hatta. Ama bu birazcık e, Hot Mama'nın eski sürüm bir allığı. O yüzden renk tonu e, yeni çıkanlara göre, daha sonrasında üretilenlere göre diyeyim, e, daha şey gold ışıltıları olan bir allık. Yani bunu daha çok seviyorum. Yeni çıkanı açıkçası o kadar çok beğenmedim ama Bu gerçekten çok güzel bir renk tonuna sahip. Çok da severek kullandım. O yüzden bu ürünü de atmaya da kıyamadım. Duruşu falan bayağı güzel bir allık gerçekten. Şimdi göz makyajıma geçeceğim. Bu tarafımı daha sonrasında yapacağım. O yüzden e, bu gözümü bir yapalım, tamamlayalım. Şimdi göz pınarlarıma şuradaki rengi uygulayacağım. Bu arada bu far paletinde gerçekten e, ürünü fırçayla alamıyorsunuz. Birazcık e, yumuşak ve kremsi formda oldukları için elinizle uygulamanız gerekiyor. Daha iyi sonuç veriyor. Ben de o yüzden şöyle serçe parmağımla şuradaki bu yeşil renkten alıyorum. Birazcık sarı bir yansıması da var ama yeşil rengi. Şöyle parmağımda da göstereyim, hatta yakından görün. Ürün çok fazla simli olduğu için böyle glitterlı, bayağı bir glitterlı. O yüzden bakın fırçaya bile nasıl çok zor geliyor yani. Hatta gelmiyor bile diyebilirim. Şöyle bayağı bir bastırıyorum ama sadece üzerine gelen simleri renk pigment olarak almak birazcık zorlaşıyor. O yüzden tekrar ben parmak şov. Göz pınarlarıma yeterli. Gözümün tamamına da şu turuncu rengi uygulayacağım. Şu turuncuyu alacağım. Turuncu renkte parmağımda şu şekilde gözüküyor. Onu da parmağımla. Yani bu far paletini alacaksanız direkt parmağınızla uygulayacağınız bir palet. O aklınızda olsun da sonra yok fırçaya gelmiyor, ben bunu aldığıma pişman oldum falan dersiniz demeyin. Sim olayı gerçekten çok güzel. Duruşları da çok güzel farların. Böyle simli farları sevenler gerçekten bakabilir. Yalnız gözümün üzerine uyguladığım zaman o kadar sim sim durmuyor ama makyajı silerken yüzümün her yerini sim kaplamış oluyor. Daha çok böyle şey gibi duruyor gözüme uyguladığım zaman. Belki zaten videodan da anlaşılıyordur. Daha böyle bir metalik bir yansıma gibi duruyor ama gerçekten içerisi bayağı bildiğiniz sim dolu yani. Makyajı silerken anlıyorsunuz o sim yoğunluğunu da. Buradaki turuncu rengi bu eyeliner fırçasıyla gözümün altına geçeceğim. Bu turuncu rengin duruşunu gerçekten çok beğendim ve yeşille de çok güzel uydu ikisi. Yani bu tarafı gerçekten günlük makyajımda ben kullanırım. Bu taraf yeterli. Üzerine eyeliner ve maskarayla tamamlama yapacağız zaten. Şimdi bu tarafıma daha soğuk tonlu uygulayacağım için bende en soğuk olan allık bu Revolution'ın bir allığı. Ee, bu muz formdaki allıklarından bendeki soft pink olan rengi şöyle bir soğuk bir pembe.
Bu allığın duruşunu da çok beğeniyorum bu arada. Gerçekten soğuk tonda bayağı iyi duran bir allık. Pigmenti falan gayet başarılı. Çok güzel duran bir pembe gerçekten. Şimdi bu gözümde de tekrar bu yeşil rengi uygulayacağım göz pınarlarıma. Ya çok sık kıllı bir fırçayla uygulamanız lazım. Hani buradaki ürünü direkt alıp gözünüze bırakacak bir fırça olması gerekiyor. Ya da işte eğer öyle bir fırçanız yoksa benim gibi mecburen elinizle uygulayacaksınız. Şimdi gözümün tamamına buradaki mavi rengi uygulayacağım. Ama şunun da altını çizmek istiyorum. Tüm farlar şurada gördüğünüz hepsi e, simli farlar. Bu birazcık daha sim oranı az. Yani daha çok metalik yansıması olan bir far rengi. Zaten belli oluyordur kamerada. Hepsi böyle bayağı cayır cayır parlarken bu birazcık daha farklı duruyor arasında. Farın içindeki sim oranı daha ince simler var. O yüzden e, bu arasında böyle birazcık farklı bir görüntü vermiş. Tüm göz kapağıma şu mavi rengi uygulayacağım. Soğuk olmasına rağmen böyle çok güzel bir mavi tonu var. Şu dibine uyguladığım yeşil tonuyla birazcık e, birleşmiş olabilir. Kamerada o şekilde gözüküyor olabilir ama ben gördüğüm zaman gayet e, aynadan baktığım zaman gayet iki renk arasındaki farkı net olarak görüyorum ama umarım kameradan da o şekilde görünüyordur. Ve gözümün alt kısmına da tekrar şuradaki mavi renkten geçeceğim. Aynı şu gözümde uyguladığım gibi. Yazın özellikle tişörtlerle birlikte şu maviyi çok güzel kullanırsınız. Renk tonu olarak gerçekten bayağı güzel duruyor. Eyeliner olarak Flormar'ın bu eyelinerını kullanacağım. Siyah renk. Şimdi maskaraya geçeceğim. Maskara olarak Kiko'nun bu maskarasını kullanacağım. Bu Smart Color maskara olarak geçiyor. Zaten bu maskarayı daha önce birkaç videomda göstermiştim. Zaten makyajı, yani farı da gözünüze nasıl sürerseniz sürün, makyajı toplayan şey gerçekten bu maskara ve eyeliner, başka hiçbir şey değil. Şimdi aydınlatıcıya geçeceğim. Aydınlatıcı için iki tane aydınlatıcım var. Şu birazcık daha soğuk alt tonlu bir aydınlatıcı olduğu için bu Wet n Wild'ın aydınlatıcısı. Hemen şöyle bir göstereceğim size. E, diğeri de e, The Balm'ın aydınlatıcısı. O da birazcık daha böyle sıcak tonlu bir aydınlatıcı olduğu için e, sıcak kısma bu aydınlatıcıyı uygulayacağım. Diğer kısma da bunu uygulayacağım. Önce şu The Balm'ın aydınlatıcısıyla bir başlayalım. Önce bunu uygulayayım. Daha sonrasında diğerini uygulayacağım. Bu aydınlatıcı gerçekten çok güzel bir aydınlatıcı bu arada.
Oldukça başarılı bir aydınlatıcı. Bu daha beyaz bir aydınlatıcı olduğu için bunu da bu soğuk tonlu kısma uygulayacağım. Daha aydınlık bir görünüm versin diye. Zaten bu tarafa uyguladığım e, allığım da birazcık mat yapılı. Buraya da bunu uyguluyorum. Şimdi iki gözümle de uyumlu olabilecek bir renk yapmak istiyorum dudaklarıma. Emily'nin bu iki yüz on bir numaralı bir dudak kalemi var. Önce onunla bir çerçeve yapacağım. Doğal ton diyebiliriz bunun için. Birazcık dudaklarım da bayağı kurumuş benim ya. Ruj olarak da Maybelline'in bu Lifter Gloss'unu kullanacağım. Bendeki sıfır üç Moon rengi. Bana dudak dolgusu lazım. Bana dudak dolgusu lazım. Ben glossları çok seven bir insanım. Benim bir dudak dolgum yok. Gösteremiyorum. Göremiyorsunuz. <laughs> O yüzden dudak dolgusu şart. I Heart Revolution'ın far paletiyle yaptığım makyajım bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bu tarafımı birazcık daha soğuk renkleri kullanarak yaptım. Hatta elimle şöyle yüzümü kapattığım zaman bu tarafı daha net görebilirsiniz. Paletteki duruşu bu şekilde, gözümdeki duruşu da bu şekilde görebilirsiniz renkleri. E, bu tarafım daha böyle sıcak tonlu bir makyaj oldu. Aslında ben günlükte tabii ki de benim kullanacağım renk tonları bu taraftaki, yani sıcak tonlu olan makyajı ben günlükte daha çok kullanırım. Ama bu rengi de çok sevdim. Bu rengi de dediğim gibi böyle tişörtlerle vesaire çok güzel e, matchleyip kullanabilirim. Gayet beğendim. Rujla da iki makyajın da çok uyumlu olduğunu düşünüyorum bu arada. Gayet güzel oldu. İki renkleri birbirine karıştırıp da yapabilirsiniz. Hatta üç renkte de bu far paletini kullanarak yapabilirsiniz. Benim için bence birazcık riskli üç rengi kullanmak. Bence iki renkle daha rahat makyajları çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta buradaki renkleri tek olarak da kullanırsanız daha pratik makyajlar elde edebilirsiniz. Far paleti güzel, renk pigmentleri oldukça başarılı. Eğer almayı düşünenler varsa e, bence gayet alabilir. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.